ASLANİÇE sen Instagram hesabını mı yeniledin bir tane? Diyecek ki nasıl yani, bunu nasıl fark ettin kadın diyecek bana. Sen as-, e, Instagram hesabını yeniledin galiba. Şimdi nereden biliyorum? E, benim şimdi astroloji sayfamın dışında bir de kişisel sayfam var. Orada e, günlük işte kendi hayatımdan, e, evet canısı yeni açtım diyor. Ay ASLANİÇE'm benim. Şaşırdın mı fark ettiğimi? <laughs> Benim orada e, kendi kişisel hesabım, diğer iş hesabımız biliyorsunuz. E, oradan fark ettim. Stalkçı Hayriş. <laughs> Ya baktım biri beni eklemiş, o an fark ettim. ASLANİÇE yazıyor. Aa, dedim bu kızın ne kadar uzun zamandır takip eden bir arkadaşımızın ne oldu falan derken baktım yeni açmış. <laughs> Stalkçı mı oldum? Arkadaşlar bebeklerim benim.